Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan.
Son birkaç ayda Beşiktaş gündemi hiç olmadığı kadar karışık. Epey de konu konuşuldu. Biraz bunların üstünden geçelim istedim. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım Serkan.
İlk etapta tabii ki başlayacağım yeri tahmin etmişsindir.
Evet.
Beşiktaş'ta Hasan Arat dönemi sona erdi. Oldukça etkileyici bir başlangıç ancak sonrasında yaşanan büyük bir hayal kırıklığı. Nasıl yorumluyorsun bu süreci?
Şaşalı bir başlangıç, fiyasko bir bitiş. Hasan Arat e, benim şahsen destek verdiğim bir şekilde destek verdiğim başkan adayıydı. E, iyi şekilde geldi, büyük umutlarla geldi, büyük vaatlerle geldi ama özellikle son dönemimize baktığımızda, son bir haftaya, son bir buçuk haftaya baktığımızda ben Beşiktaş başkanlığını bu kadar el ayağa düşüren e, bir başkan daha görmedim. Üzülerek söylüyorum bunu. Çünkü e, herkes konuştu. Sportif direktör konuştu. E, Finanstan sorumlu yönetici konuştu. Finanstan sorumlu yöneticinin getirdiği e, danışman konuştu.
Bu arada Mustafa araya gireyim.
Evet.
Danışman değilmiş, sportif direktörmüş.
Sportif direktörmüş aynen. Yani herkes konuştu. Ee, yöneticiler konuştu. Kulüpte görev alanlar konuştu ve bu sürede başkan asla göremedik. Kulüpteki belgeler açığa döküldü. Kulübün içindeki olaylar mahremiyeti açığa döküldü ve bu süreçte başkandan ne bir toparlayıcı tavır gördük ne de yönetim kurulundan hani e, bir birlik gördük. Herkes e, tabiri caizse başı kesilmiş tavuk gibi hareket etti. Bu da ne demek? Yani başkanın ne yönetimi toparlayabilmesi demek. Kendi yönetim kurulunu sahip çıkamaması demek. Bu inanılmaz bir olaydı. Bir buçuk haftada Beşiktaş tarihinde yaşanmayacak bir skandalı gördük. Böyle bir kaotikliği ben hiç hatırlamıyorum. Benim yaşım genç ama bununla benden önce olan da zannetmiyorum. Olduğunu da zannetmiyorum ve olacağını da zannetmiyorum. Her ne kadar kötü yönetimler gelse de yönetimlerin kötü olması e, bu kadar, hani yönetimler kötü olabilir ama ben ilk defa bir yönetimin kendinden bu kadar ayrıştığını gördüm. E bunun sebebi de bu yönetimi birleştiren kişidir, başkandır. Fiyasko bir bitiş. E, yani yazık oldu Beşiktaş'a.
Şimdi Mustafa, Beşiktaş bir kez daha olağanüstü seçime gidecek. yirmi dokuz Aralık itibariyle yeni başkan seçilecek. Mayıs ayında da tekrar bir seçim daha olacak.
Evet.
Şimdi mevcut başkan Hüseyin Yücel adaylığını açıkladı. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde de Serdal Adalı yine adaylığını açıkladı. Bu süreci nasıl yorumluyorsun? Sence Beşiktaş camiasını nasıl bir yarış bekliyor?
Öncelikle ben iki adaya da teşekkür ederim. E, bu kadar zor, bu kadar kaotik bir durumda, camianın hani biraz başının eğildiği bir durumda ilk adaylık koyduğu için, zor zamanlarda elini taşın altına soktukları için iki adaya da teşekkür ediyorum ama şu an ben e, pek yorum yapmayacağım seçim hakkında. Çünkü e, listelerin belli olması gerekiyor, propagandaların belli olması gerekiyor, nasıl bir yolu izleyecekler, Beşiktaş'ı tekrar düzlüğe çıkarmak için planları neler, bunları dinlemek lazım. Bunları dinledikten sonra yönetim kurulu hakkında, yani seçim hakkında yorum yapmak istiyorum açıkçası.
Şimdi Mustafa, en çok konuşulan konulardan biri de Beşiktaş'ın ara transfer döneminde hamle yapıp yapmaması. Şimdi burada taraftarlar da ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim diyor ki Beşiktaş mutlaka transfer yapmalı. Diğer kesim diyor ki Mayıs ayında bir seçim daha var. Bu takımı daha fazla riske atmayın diyor. Sen ne düşünüyorsun?
Serkan, kesinlikle transfer yapılmalı ama farkı şu olmalı, yüksek maliyetli transfer yapılmamalı. Belli bir sınır koyulmalı. Örnek veriyorum.
Beşiktaş'ın Mayıs ayına kadar götürecek bir formülü bulunmalı. Mayıs ayına kadar kiralık oyuncu mesela. Bu neden olmasın? Çünkü şimdi bizim bazı eksiklerimiz var. Ne gibi eksiklerimiz var? Şu an kadroda çok bariz şekilde gözüken bir sol bek eksiğimiz var. Bir tane oyun kurucu kanat eksiğimiz var. Bir tane sprinter kanat eksiğimiz var. Böyle çok bariz üç tane eksiğimiz var. Bunun yanında Immobile'nin yanına bir tane pivot veya yerine bir tane pivot forvet eksikliğimiz var. Yani dört tane çok net eksiğimiz olduğu gözüküyor. Oynadığımız maçlarda da gözüküyor. Herkesin gör-, gözünün gördüğü şeyler. Bu dört tane oyuncu olmayınca bizim def-, diğer oyuncularımızın seviyesinin yükselmesine de engel oluyoruz. Örnek veriyorum. Elimizde çok değerli bir pırlantamız var. Semih Kılıçsoy. Şimdi bu dört parça olmadığı için oyun anlamında geriye gittiğimiz için Semih'in de performansını etki ediyor. Çünkü takım iyi bir oyun oynamıyor. Takım iyi bir oyun oynamayınca da Semih'in de performansı düşüyor. altı milyon euro yaptı, yatırım yaptığımız Ra-, Rafa Silva. Onun da hani başlardaki Rafa Silva'yı biliyoruz, şimdiki Rafa Silva'yı biliyoruz. Sonra Emirhan Topçu yine bizim değerimiz. yirmi üç yaşındaki stoperimiz bizim değerimiz. Gedson Fernandes yine bizim değerimiz. Böyle Tayyip Talha Sanuç yine bizim değerimiz. Bu şekilde değer katabileceğimiz oyuncular varken Mayıs ayına kadar transfer yapmayıp onlara değer katamamak çok daha büyük bir kayıp olur. Ben şöyle düşünüyorum. Minimum üç tane ekleme yapılmalı ama bunlar yüksek maliyetli eklemeler olma-, olmamalı. Yüksek maliyetli olmamalı. İki başkan adayından da, e, isteğim şudur benim şahsen. E, üç tane eklemeyi olabilecek en düşük maliyetle yapmak. Yani oraları idare etsinler yeter ama yapsınlar. Geçen sene iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Ocak transfer döneminde en çok eleştirilen iki transfer belki de. Muçi ve Musrati, tamam maliyetlerini falan tamamıyla kenara bırakarak söylüyorum. Şu an çok eleştiriliyorlar. Ama bu oyuncuların gelmesi sayesinde Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandı. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanması sayesinde Süper Kupa'ya, e, gitti ve Süper Kupayı da kazandı. Onun üzerine Avrupa'ya gitti. Hani kazanılan parayı bir kenara koyuyorum tamamen. Sadece Avrupa'dan gelen para yedi buçuk milyon euro katılım falan öyle olması lazım. Ama bunun yanında iki tane de kupa kazandı Beşiktaş. O yüzden Beşiktaş'ın hem bu kupaları göz ardı etmemesi gerekiyor hem de kadrosundaki oyunculara değer katması için kesinlikle transfer yapması gerekiyor. Transfer yapılmaması düşüncesine kesinlikle katılmıyorum.
Peki transfer yapılmalı diye konuşuyoruz. Sence hangi bölgelere transfer yapılmalı? Beşiktaş hangi isimle yollarını ayırmalı?
Ee, ben transfer yapılacak bölgeler olarak direkt sol bek, e, sağ kanat ve sol kanat üç tane transfer istiyorum direkt. E, sol beki zaten biliyoruz. Sağ kanatta da sol kanatta da bir tane sprinter, bir tane oyun kurucu kanat gerekiyor. Onun dışında bir tane de forvet isteğim var şahsen benim. Immobile'nin yerine veya yanına, e, bir tane pivot forvet istiyorum. Gitmesi gereken, kalması gereken oyuncular da teker teker fikrimi söyleyeyim. Masuaku gitmeli. İmkan varsa kesinlikle gönderilmeli. Svensson kalmalı. Paulista eğer gönderebiliyorsak gitmeli. Çünkü bu sakatlıklar bizi biraz yoracak bu maliyetle. E, talibi varsa güzelce vedalaşmalıyız bence. Çok karakterli, çok iyi bir oyuncu ama bu sakatlıklarla bizim canımızı sıkabilir. Felix yeni yatırım yaptığım bir oyuncu. Şu an gönderemeyiz bir yere, kalmalı. Rafa Silva kalmalı, Gedson kalmalı, Rashica kalmalı. Musrati kalmalı bence. Yani şu an zaten, e, biraz da sakatlıklardan dolayı, e, piyasasında sıkıntı olacağını düşünüyorum. Bence kalmalı. Benim beğendiğim bir oyuncu zaten. Hani eğer aldığımız fiyata gibi bir teklif varsa belki düşünülebilir maaşından dolayı. Ama bence kalmalı. Ndour Bu sezon P S G'de hiç forma giymedi. E, sadece bizde giydi. O yüzden bir daha P S G'ye dönüp ki tekrar kiralanabiliyor. Öyle bir ihtimal varsa Ndur'u da gönderirim. Çünkü zaten orada oynayan bir Salih'imiz var. Bölge olarak orada çok sıkıntı çektiğimiz bir yer değil. E, Ndur'un yerine birisini getirebiliyorsam onu yaparım yani. Çünkü opsiyonu da yok. Beşiktaş'a katabileceği şu an hiçbir şey yok. İyi oynadı, ne oldu yani? E, beşiktaş ne yaptı iyi oynayınca? Şampiyon mu oldu? O kadar tavanı da yüksek değil zaten, şu anki oyunundan bahsediyorum. Beşiktaş'ın oyun oyunundaki yerinden bahsediyorum. E, opsiyon olmadığı için Ndour da gidebilir yani. Çok umurumda olmaz açıkçası. Muçi. E, Muçi şu an yatırım yaptığımız seviyenin aşağısında. Şu an satsak o değerin altına satacağız ve kadroda bulunmasına ben bir sakınca olarak görmüyorum şu an. Son zamanlarda skorda yapmaya başladı. Muçi de kalmalı bence. Joao Mario imkan varsa kesinlikle gönderilmeli. Onana kesinlikle gitmeli. Kiralık veya bonservise bir şekilde gitmeli. Oxlade-Chamberlain gitmeli eğer talibi varsa. Çünkü o da kronik bir oyuncu ve beşiktaş bu maaşı karşılayamayacak. Oxlade şu an yıllık üç milyon euro alıyor Beşiktaş'tan. Immobile konusundaki fikrim de şu. Yanına bir tane pivot forvet alınmalı. Ama eğer deniliyorsa ki Immobile'nin talibi var işte, e, Immobile'yi göndereceğiz. Yerine o ayarda bir santrfor alacağız ama biraz daha oyunumuza uygun bir santrfor alacağız. Ona da hayır demem açıkçası.
Mustafa, bir isimden bahsetmek istiyorum sana. Serdar Topraktepe. Beşiktaş'ın ne zaman ihtiyacı olsa hoca sorumluluğu alıyor üstüne, takımın başına geçiyor ve geçen sezonda kupalar kazandırdı. Bu sezonda takım yine ona emanet. Serdar Topraktepe ile ilgili neler söylemek istersin?
Ben Serdar Hoca'ya The Normal One diyorum. Yani The Special One değil, The Normal One. Futbolun doğrularını yaparak sonuç alıyor. E, çok şaşalı işler mi yapıyor? Hayır. Futbolun doğrularını yapıyor ya. Hani kafandan nasıl bir kadro geçiyordu derbide mesela? Kafanda, herkesin kafasında az çok olan kadroyu çıkardı sahaya. Sonuç aldı. Yedekten gitti mesela e, Oxlade tamam sakat, kronik sakat, ondan dolayı çok yakınıyoruz ama sağlıklı olduğunda da gerçekten iyi bir oyuncu. Mesela Van Bronckhorst hiç kullanmadı. Ama Serdar Topraktepe'nin kullanışı ve katkı alışını hepimiz gördük. Yani futbolun doğrularını çok temel düzeyde basit şekilde yapıyor. Ben açıkçası hocaya çok teşekkür ederim. Geçen sezon Ziraat Türkiye Kupası'nın onun sayesinde kazandık. Süper Kupa'ya da onun sayesinde katıldık. Avrupa Ligi'ne de onun sayesinde katıldık. Bugün de bu kaotik ortamda çıktı aslanlar gibi Beşiktaş'ın e, karşısında dünya tarihinin en iyi teknik direktörlerden birisi olan Fenerbahçe'ye karşı galibiyet almasını sağladı. Ha dersen ki bana Beşiktaş Serdar Topraktepe ile devam etmeli mi? Ya bence seçime kadar kesinlikle devam etmeli zaten. İlk seçime kadar. İkinci seçime kadar da devam edebilir. Onda da açıkçası bir sakınca görmüyorum. İyi bir yol götürücü ama ondan sonrasında tabii ki başka bir teknik direktörle anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Tadına bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi son günlerin en çok konuşulan isimlerinden biri Sergen Yalçın, Beşiktaş Teknik Direktörü.
Hocam bu aralar çok gündem.
Evet, Beşiktaş Teknik Direktörlüğüyle de isim alınmıştı. Onun da e, geçtiğimiz günlerde bazı açıklamaları var. Özellikle Serdar Topraktepe'nin geleceğiyle ilgili. Sen hocanın açıklamalarını nasıl yorumluyorsun?
Serdar Topraktepe'yi ben getirdim. İyi bir teknik direktör dedi. E, ocağa kadar kalmalı. Mayıs'a kadar da kalmalı dedi. Hoca da galiba şöyle bir şey düşünüyor. Hani zaten kendisi de söylemişti. Ben bu sene çok yoruldum. Bu sene takım çalıştırmayı düşünmüyorum diye.
E, galiba hocanın kafasında ya Mayıs'a kadar Serdar Topraktepe bu takımı götürse Mayıs'ta ben gelsem gibi hani yeni yönetimle. Ama ben e, hani burada hocanın şöyle bir avantajı var. Eğer gel, gelmek istiyorsa, yani böyle bir tavrı varsa ve Beşiktaş'ta onu yeni yönetim getirmek isterse. Şimdi hocanın en başta söylediği, herkesin Sergen Yalçın'ı beklerken hocanın söylediği şey şuydu. Ya ben gelirim gelmesine. Ben Beşiktaş için elimi taşın altına koyarım ama böyle bir ortamda, işte o bir buçuk haftalık kaotik ortamda söylemişti bunu. Ya bana yarın komisyoncu demeyecekleri ne malum ve doğru da diyor. Yani doğru. Doğruya doğru yani bu kadar kötü giden bir ortamda birisi çıkıp Sergen Yalçın'a işte bak şöyle şöyle yapmış, şöyle şöyle dediği zaman onun da üzerine leke kalacak. Taşın, elini taşın altına koyacağından benim şüphem yok ama böyle bir ortamda üstüne pislik bulaşmasından korkuyor ve haklı bir gerekçe gelmemesi. Ha dersen ki e, bu Mayıs ayına kadar beklemeli mi? Bence ona gerek yok. Sonuçta e, Ocak ayından alıp takımı Mayıs ayına kadar kendi kadrosunu yapma, oyun alışkanlığı oturtma şansı var. Yani orada ben açıkçası Mayıs'a kadar beklememeli diye düşünüyorum. Kendisi biraz öyle konuştu. E, Mayıs'a kadar Serdar Topraktepe ile devam edilmeli, işte devre arası hiç transfer yapılmamalı gibi. Ama ben şahsen isteğim şu olurdu. E, Ocak'ta gelip kendi birkaç daha ekleme yapıp, devre arasında birkaç daha ekleme yapıp Mayıs'a kadar takımı hazırlayıp önümüzdeki sezona takımı çok güzel hazırlayabilir. Çünkü elde e, önümüzdeki sezona sarkacak çok oyuncumuz var. Yani burada Rafa Silva seneye kadroda. Semih Kılıçsoy seneye kadroda. Gedson Fernandes kadroda. Musrati kadroda. Emirhan Topçu kadroda. Ee, yani kaleci Mert Gün, aslında bir iskelet var. O iskeleti oluşturup seneye çok daha güçlü şekilde gidebiliriz. Nitekim on dokuz yirmi sezonunda da böyle gelmişti. Ben şahsen hocanın Ocak ayında gelmesini isterim ama görünüyor ki hoca Mayıs'ta gelmek istiyor yani.
Mustafa çok teşekkür ederiz. Bu hafta farklı bir formatla Orta Çizgi takipçilerinin karşısındaydık.
Ben de teşekkür ederim Serkan. Umarım beğenirler.
Önümüzdeki hafta yeni içeriklerle yeniden görüşmek üzere diyelim.
Herkese görüşmek üzere.